Düştü. Eğlence bitti. Ya. Tam kafadan. Eğlence bitti. Bakın şimdi.
Abi ya. Oo, atan adamlara bak abi, elmas bir adam ya. Radiant da değil.
Bir düşman kaldı.
Acıdı mı? O neymiş oğlum la? O neymiş la?
Bir düşman kaldı.
Low.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı. Bu üç. Tek tabanca.
Helal.
Bir düşman kaldı. Tek
Helal lan.
Ya sen bir tanesin.
Ses. Aa.
Hayır ya, helal. Nice shot. Oy.
Sen mi beni geçecek?
Oy.